Mavi Kapının Sırrı. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Aslan adında meraklı bir çocuk vardı. Aslan, kasabanın en meraklı ve keşifçi çocuğuydu. Bir gün, kasabanın sonunda bulunan eski ve yıpranmış bir evin yanındaki ağaçların altında büyük bir mavi kapı keşfetti. Bu kapının etrafı gizemli sembollerle doluydu. Aslan, kapıyı inceledikçe daha da meraklandı. Kim bilir bu kapı nereye açılıyordu? Arkadaşlarına kapıyı gösterdiğinde hepsi kapının ardındaki sırrı çözmek istedi. Ancak kapının nasıl açılacağını kimse bilmiyordu. Bir akşam Aslan ve arkadaşları kapının yanına toplandılar. Ay ışığı altında sembollerin bazıları daha net görünüyordu. Aslan, sembollerin gizemini çözmek için kolları sıvadı. Birçok deneme ve hata sonrasında doğru sırayı bulmayı başardı. Kapı gizemli bir şekilde açıldı. Kapının ardında ne olduğunu merak eden çocuklar içeri adım attılar ve büyülenmiş bir şekilde etraflarına bakındılar. Birinci sınıf bir macera başlamıştı. İçeride renkli taşlarla kaplı büyülü bir orman buldular. Ormanın içlerine doğru ilerledikçe konuşabilen hayvanlar ve peri benzeri varlıklarla karşılaştılar. Bu dünya çocukların en vahşi hayallerini aşıyordu. Aslan ve arkadaşları ormanda daha fazla keşfe çıktılar ve gizli bir hazine haritası buldular. Hazineyi aramaya koyuldular, engelleri aşmaya çalışırken birbirlerine yardım etmeyi öğrendiler ve macera boyunca yeni beceriler kazandılar. Sonunda hazineyi buldular. Ancak hazineyi almak yerine ormanın güzellikleri ve yeni arkadaşlıkları daha değerli buldular. Hazine haritasını ormana geri bıraktılar ve mavi kapıdan ayrıldılar. Kasabalarına döndüler. Aslan ve arkadaşları o günden sonra daha da yakın oldular. Her zaman birlikte yeni maceralara atıldılar ve meraklarını takip etmeyi öğrendiler. Mavi kapının sırrını çözmelerine rağmen en büyük hazinelerin arkadaşlık ve keşif olduğunu anlamışlardı. Ve böylece Mavi Kapının Sırrı adlı bu hikaye, Aslan ve arkadaşlarının unutamayacakları bir macera ve dostluk serüvenini anlatıyor.